Hepiniz hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Hürkan Akkuzu. Konunun uzmanı, konuğu olarak bu hafta sizlerle ben birlikteyim. Özellikle bu programda kulunç ağrısı nedir? Neden olur? Basit egzersizlerle biz bu ağrıların önüne geçebilir miyiz? Evde ne yaparsak kulunç ağrılarımızı rahatlatırız. Profesyonel anlamda da özellikle bu kulunç ağrılarımızdan kurtarabilmek adına hangi sağlık merkezlerine, hangi doktor arkadaşlara ya da kime müracaat edebiliriz? Bu konuyla alakalı inşallah böyle güzel, donanımlı, bilgilendirici, muhteşem enerji dolu bir sunum sizleri bekliyor. Eğer hazırsanız hemen direkt konuya bence başlayalım. İlk etapta şunu net bir şekilde söyleyeyim ki günümüz teknoloji, ışıklar, işte rengarenk olan böyle <laughs> işte manyetik, elektromanyetik alanlar ve stresle birlikte vücudumuzda, metabolizmamızda, kas iskelet sistemimizde gerginlikler meydana gelir. Yani bu gerginlikleri biz tıpta, özellikle kulunca tıpta miyofasiyel kas sendromu olarak nitelendiriyoruz. Miyofasiyel kas ağrısı olarak nitelendiriyoruz. Türkçesi de siz buna kulunç ağrısı olarak diyorsunuz. Nedir yani bu kulunç? Hocam biz sürekli duyuyoruz kulunç, kuluncum var, kulunç ağrısı durumu söz konusu. Bunlar nedir diye özellikle merak ederseniz hepimizin kaslarında ve kasları saran kas zarlarında bizlerde meydana gelen strese bağlı olarak, gerginliğe bağlı olarak, <laughs> öfkeye bağlı olarak, soğuğa maruz kalarak meydana gelen kaslarda, kas boylarında bir kısalma meydana gelir. Bu kısalma sonucunda da hem kaslarda hem de kasları saran zar tabakasında bir düğümleme olur. Yani bir ipi düşünün, ip. Elimizde bir ip var, düzgün giden bir ip. İpin boyunun kısaldığını ve ipin birbirine dolaştığını düşünün. Düğümleme olduğunu düşünün. Bunu nasıl açarız? O ipi açmak eğer biraz da böyle karmaşık böyle düğümler olmuşsa eyvah, makas olması lazım ki kesilsin. Yani bu da cerrahi açıdan düşünülebilir. Anlatabildim mi? Eğer kas zarlarını, kas liflerini, kas boylarında ciddi yaygın düğümlemelerimiz söz konusu ise, böyle birbirine girmiş ise bu işte bizde Boyun bölgesinde özellikle kürek kemiklerimizin olduğu alanlarda, her iki kürek kemiğimizin olduğu alanlarda sırtımıza doğru inen sırt ve bel bölgesinin başlangıcı olduğu noktalarda yaygın ağrılar, hiç geçmeyen sert böyle ağrılar olur. Böyle kendimize elimizi vurduğumuz zaman vücudumuzda çok evet sert, gergin hissediyorum bu. Ve bu bende şuramda bir ağrı oluyor. Sürekli böyle bir omuzlarınızı sıktırma, masaj yaptırma, sert böyle bir dokunarak kendinizi gevşetme, rahatlatma hissiyatı olur. Bu hissiyatlar var ise, stresli bir yapımız var ise, elektromanyetik dalgalara sürekli maruz kalıyor isek, nedir bu elektromanyetik dalgalar? İşte ışıklar, televizyon ışığı, telefon ışığı, bunlara sürekli maruz kalıyorsak, duruş bozukluğumuz var ise, işte kaçınılmaz son kulunç ağrıları ve kulunçlar. Peki, bunlar mevcut. Hocam bu söylemiş olduğunuz her türlü sorun, sıkıntı bende mevcut. Bundan pratik olarak ben nasıl kurtarabilirim? Nasıl kendimi evde rahatlatabilirim diyorsanız çok basit. En basit teknik, eğer kaslarımızda bir gerginlik var ise ne yaparız? Sıcak mı yaparız, soğuk mu yaparız? Bakın hemen burada tüyoyu verdim. Sıcak, soğuk, sıcak, soğuk. Soğuk havalarda kaslar daha çok gergin olur değil mi? Daha çok böyle kendimizi sıkarız vücudumuzu ısıtabilmek için. Demek ki soğuk yapılmaz, sıcak yaparız. İlk etapta yaygın kulunç ağrılarımız var ise bir 10-15 dakika boyunca sıcak uygulama yapıyoruz. Tam hangi bölgemizde ağrı, kaslarda yaygın bir gerginlik söz konusu ise 10-15 dakika sıcak uygulama yaptıktan sonraki süreçte rahatlatalım mı kendimizi? Kulunçlarımızı rahatlatalım mı? Hazır mıyız? Peki, hazırsak o zaman çok basit bir şekilde 10-15 dakika başladık. İşte diyelim ki böyle kaslarımızı gevşettik. Ondan sonraki süreçte elime dikkat ederseniz bir tane böyle terebant aldım. Havlu da olabilir, bu da olabilir. Böyle tuttum. Bunları tuttum. Tuttuktan sonra özellikle ellerime çok dikkat ederseniz sert tuttum. Kollarımı birbirine açıp böyle açtıktan sonra ellerimi yukarı doğru kaldırıyorum. Bir gerginlik oldu. İyice sırtıma vuran yaygın bir gerginlik oldu. Arkadan göstereyim. Harika. Şimdi ne yaptık? Ha şöyle durayım. Ne yaptık? Bandı aldım. 90 derece. Süper. Tuttum. Arkadan özellikle kusura bakmayın dönüyorum, yanlış anlamayın. Kaldırdım. Sırtıma doğru bir gerginlik yapıyorum burada. Hah. İyice kürek kemiklerimdeki gerginliği hissediyorum. Birbirine doğru bandı çekmeye çalışıyorum. Var gücümle. Çekiyorum, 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 çektim, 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 çektim. 10 saniye yaptım, bıraktım.
Birinci, özellikle altın değerinde diyelim ya da en etkili kulunç egzersizlerinden birincisi. Bir band aldım. Yaygın band. Çektim, yukarı doğru kaldırdım. Kürek kemiklerini birbirine doğru özellikle yakınlaştırıyorum. İkincisi, bunu oturduğumuz yerden de yapabiliriz. Hemen şurada bir sandalyemiz var. Aldım sandalyemizi. Şöyle koydum buraya. Oturduğunuz yerde sandalyede de yapabilirsiniz. Oturdum. Bandım var. Bantsız da yapacağız ha. Bu arada onu da söyleyelim. Bantsız da yapacağız. Kaldırdım, aldım bandımı. Şöyle yukarı doğru geldim. Aşağı doğru iyice bandın etkisiyle beraber geriye doğru götürüyorum. Götürdüm, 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 bıraktım. Çok güzel. İki tane bantla ilgili çok basit egzersizlerimiz var. Bunları yaptık. Bantsız da yapalım. Bantsız da kollarımı şöyle ellerimi enseme aldım. Görebiliyor muyuz? Harika, süper. Sandalyede, koltukta otururken. Geriye doğru şöyle ellerimi iyice dirseklerimi kırarak gitmeye çalışıyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Böyle iki kürek kemiğimi birbirine doğru yakınlaştırıyorum. Yakınlaştırdım, yakınlaştırdım, yakınlaştırdım. 10 saniye tuttum, bıraktım. Üçüncü, özellikle en etkili kulunç egzersizlerinden üçüncüsünü gösterdim. Gelelim. Hocam ben oturamıyorum. İşte ayakta duramıyorum. Benim bandım falan filan yok. Kurban olayım. Daha böyle başka bir şey göster. Gösterelim. Yani çok basit. Hemen şu sandalyemizi şöyle kaldıralım. Evde yere yatabilirsiniz. Yatalım mı biz de burada yere? Hadi bakalım. Yere yatıyoruz. Özellikle şöyle ben şöyle bir yakışıklı yakışıklı yere yatayım. Evet. Hah. Maşallah dedik, böyle yattık yere. Dirseklerimi önce bir sırt üstü böyle güzel bir yakışıklı yatayım dedim ya, ona göre bir yatayım. Bismillah dedik, yattık. Güzel, çok güzel. Hah, şöyle. Bir derin nefes alıyoruz önce. Verdikten sonra kalp ritmimizi bir düzenliyoruz. Peşine kollarımı düz kaldırdım. Kulunç ağrım var. Sıcak uygulama yaptım. Bir 10-15 dakika. Yaygın sırt bölgemde, ense bölgemde, boyun bölgemde, oralarda kulunçlarımda ağrılar var. Kollarımı düz kaldırdım. Ayaklarım bu şekilde. Kaldırdım düz. Dirseklerimi yana doğru açtım, açtım, germe yaptım, yaptım, yaptım. Dirseklerimi yere doğru ittiriyorum. Kürek kemiklerini birbirine doğru yaklaştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Süper. Hissettiniz mi bunu da? Muhteşem. <laughs> Benim de şu etapta demek ki kulunç ağrılarım varmış. Bunları yaptıkça rahatlıyorum gerçekten. Evet, bir daha tekrardan bunu göstereyim. Çünkü en etkili kulunç egzersizini şu etapta size ele alıyorum. Kaldırdım. Özellikle dirseklerimi yana doğru açtım. Çok güzel. 90 derece açtım. Yeri ittiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok iyi. Muhteşem. Evet. Gelelim 5. egzersizimize. Basit. Ayağa kalktık. Şöyle Bismillah dedik. Süper.
Hah, hocam yerde, <laughs> ayakta, alet, edevat hiçbir şeyim yok evde. Ofisteyim ben, trafikteyim, otobüsteyim ya da yolda gidiyorum. Rüzgardan dolayı ağrı girdi, sıcak da yapamadım. Yapalım mı? Bir tane de onlarla ilgili en etkili egzersizi göstereyim mi kulunçla ilgili? Ne yaptık? Şöyle dirseklerimi dikkat ettiyseniz şöyle omuzlarımın hizasında bacaklarımı hafif açtım. Dirseklerimi kaldırdım. Şöyle pardon, kollarımı 90 derece açtım. Parmaklarım aşağı bakar şekilde yukarı doğru kaldırdım. Parmak uçlarına doğru da kalkıyorum. Çok iyi. Dirseklerimi bu sefer kürek kemiklerimi birbirine doğru yaklaştırıyorum. Omuzlarımla beraber geriye doğru ittiriyorum. Aynı hareketi bir de yan gösterelim. Şöyle durdum. 90 derece omuz hizasında bacaklarımı açtım. Süper, çok iyi. Kollarımı hafiften parmak uçlarım aşağı bakacak şekilde ilk etapta aldım ki lenf nodülleri, lenf kanallarım harekete geçsin. Burada lenf kanallarımızı harekete geçirdik. Kaldırdım, kaldırdım. Parmak uçlarımla beraber kollarımı kaldırıyorum, kaldırıyorum. Kürek kemiklerimi birbirine doğru yakınlaştırıyorum. Bir de arkamı dönerek göstereyim. Daha iyi anlaşılsın. Kürek kemiklerim, ağrılarım burada ya, şuralarda, şuralarda, kulunç ağrılarım var, şuralarda. Şu kürek kemiklerimin etraflarında ağrılarım var. Şu orta noktada, şuralarda ağrılarım var. Ağrılar buralarda. Rahatlatıyoruz. Alet edevat kullanmadan. Ha bak, rahatlatıyoruz ayaktayken. Şöyle kollarımı, bacaklarımı omuz hizasında açtım. Kollarımı kaldırdım. Kollarımı kaldırırken parmak ucuna doğru kalktım. Parmaklarım aşağı doğru bakarken kaldırdım. Özellikle kürek kemiklerimi ittiriyorum birbirine. İttirirken süper. Başımı da kaldırdım. Havada sanki bir şey varmış gibi onu yakalamaya çalışıyorum. Ama ayak parmaklarımın ucundayım. Bak böyle durmuyorum. Daha fazla. Özellikle durup sanki bir şey varmış gibi yakalayıp bırakıp arkamı dönüp rahatlıyorum. Süper. Bu hareketler özellikle göstermiş olduğum bu 5 egzersiz yaygın kulunç ağrımız söz konusu ise, yaygın bir kulunç ağrımız söz konusu ise özellikle sıcak uygulama yaparak en son göstermiş olduğum hareketi imkanımız yok. Ofis ortamındaysak, otobüste gidiyorsak, sokakta gidiyorsak müsait bir yere geçelim. Kimse görmesin çünkü bir şey yaparken böyle acaba bu amca, bu teyze, bu arkadaşımız ne yapıyor diye böyle halk arasında cümleler olabilir. Bunların önüne geçebilmek için müsait bir yere geçip yukarı doğru dirseklerimizi kaldırıp kürek kemiklerimizi birbirine doğru yakınlaştırıp germe hareketleri yapabiliyoruz. Peki bu egzersizlerle beraber hocam biz profesyonel anlamda bizim kulunç ağrımız var. Ya bu ağrıdan kurtaramıyorum. Bu ağrı beni sürekli rahatsız ediyor. Ne demiştik? Ağrı özellikle Latince ismi miyofasiyal kas sendromu. Herhangi bir Ortopedi uzmanına, herhangi bir hekime ya da herhangi bir doktor arkadaşa müracaat ettik. Algoloji uzmanına işte gittik, baktım. Dedi ki sen stresli bir yapın var. İş hayatın çok yoğun. Buna bağlı olarak sende miyofasiyal kas sendromu var. Fibromiyalji değil. Bak, fibromiyalji çok başka bir şey. Fibromiyalji değil. Miyofasiyal kas sendromu var. Miyofasiyal kas sendromuna yönelik, yani kulunçlarım var, kulunç ağrım var. Yönelik şu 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 ilaçları kullan. Artı üzerine fizik tedaviye başla dediği takdirde fizik tedaviye geldiğin zaman bizler, meslektaşlarım, fizyoterapistler özellikle kulunçlarınıza yönelik ilk etapta sıcak uygulamalar yapıyoruz. Sırt bölgenize, boynunuzun olduğu bölgelere, kürek kemiklerinizin olduğu noktalara sıcak uygulamalar yapıyoruz. Peşine çeşitli işte bizim fizik tedavide kullanmış olduğumuz ağrı kesme amaçlı elektriksel tedaviler yapıyoruz. Biz onlara elektroterapi uygulamaları diyoruz. İmkan varsa kaplıcadan faydalandırıyoruz. Kaplıca, çamur tedavisi gibi uygulamalar var. Yani çamur tedavisi demeyelim de çamur uygulamaları, kaplıca gibi. Yani fizik tedavi merkezimizde böyle yerler varsa bunlardan faydalanıyoruz. Artı artık günümüzde çok fazlasıyla yaygınlaşan manuel terapi uygulamalarını özellikle yaygın kulunç ağrıları var ise Türkçesini söylüyorum, kütletme denilen uygulamalar yaparak ya da kulunç kırma halk arasında ya da kulunç masajı başlıklı halk arasındaki ifadeleri bir meslektaşım, fizyoterapist arkadaşım bulunmuş olduğu fizik tedavi ünitesinde size bu uygulamaları yapıp üzerine de çeşitli stabilizasyon dediğimiz özellikle tekrardan eski halini anatomimiz almasın diye yapmış olduğu taping uygulamaları, yani bant uygulamalarıyla birlikte sizin de üzerinize şu an biraz önce göstermiş olduğum bu egzersizleri yaparak artı elektromanyetik dalgalardan uzak durarak aynı zamanda stresten, sıkıntıdan, anksiyeteden de uzak durarak bu şikayetlerimizin önüne geçmeyi hedefliyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Kendinize iyi bakın. Umarım ağrısız, kulunçsuz, herhangi bir sorun, sıkıntı olmadan hayatınızı güzel ve mutlu bir şekilde yaşarsınız. Allah'a ısmarladık. Bay bay.